Muhammed Aygen. O da her çocuk gibi anne ve babasının göz nuru. Evin neşesi, geleceğe beslenen umudu. Anne ve babasının Muhammed'i kucaklama öyküleri ise çocuk sahibi olmak için her yolu deneyen aileler gibi oldukça hazin ve oldukça uzun sürmüş. Osman ve Hacire çifti mutluluğu kucaklamak için tam yirmi beş yıl beklemek zorunda kalmışlar. Acılar ve yok olmaya yüz tutmuş umutlarla yoğrulmuş yirmi beş yıl.
Vallahi hep oturup ağlıyordum. <laughs> Yani çocuğum olmuyor diye. Yani sürekli ağlıyordum. Ben ağlıyordum, bu beni teselli ediyordu. Diye, yani yani olma, olmuyorsa olmuyor yani ne yapak? Sen hep ağlıyorsun, ağlıyorsun.
Vallahi ben ümidimi Allah'tan kesmedim. Yani ne zaman olursa olur. Olmazsa olmaz. Ya ümidimi hiç Allah'tan kesmedim.
Yani ben ümidimi kesmiştim. Hiç olmuyor diye. Yani hastaneye gittim, geldiğimde ağlıyordum. Hemen diyeyim olmuyor. Yani bu da olmuyor. Yani sürekli doktorlarımı değiştir, değiştiriyordum. Diyordum hele bu daha iyidir, hele buna da gideyim, buna da gideyim. En az on doktora gittim. Olmadı.
Osman'ın abisi bize geldiğinde artık bunun tamamen sırf psikolojisinin düzelmesi için bir arkadaş tavsiyesiyle bize başvurdu. Sadece Osman'ı bana getirmesini istedim. Osman'la beraber abisi bana geldiğinde, ilk geldiğinde Osman'ın içine kapalık, artık hiçbir şeyden keyif almayan, eve uğramak istemeyen ve artık yuva kurma hayalinin artık tamamen tükendiğini dile getiriyordu.
Dövmüyordu ama yani şey yapıyordu. Laf sokardı, yani laf sokuyordu böyle. Yani ne diyor? Diyor, kısır bende yok, sende. Yani sen ne yapıyorsan yap.
Yani bazen diyordu sen git evlen. <laughs> Ayıptır söylemesi yani. Bu kadar çok çocuk istiyorsan git başkasıyla evlen. Yani bunu diyordu, hep diyordu. Annemlere gidiyordum. Annemler de diyordu seni bırakmayacağız, bir daha gitmiyorsun o eve. Yani bu kadar şey görüyorsun, şey yapıyorlar sana. Ama yine geliyordu.
Çocuğum olmasa olmadığı zaman eve gelmek istemedim. Huzurum yoktu, huzur, e, huzurum kalmadı.
Ha, gidiyordu hemen yani kavga ettiğimiz zaman çıkıyordu, diyordu yani ben ben bu eve ayağımı basmayacağım. Sürekli kavga ediyoruz. Yani sürekli çocuktan bahsediyorsun.
Eşini bize getirdi. Eşini biz muayene ettik. Eşini muayene ettikten sonra baktığımızda tabii yaş kırk beş olduğu için ve yirmi altı yıllık beş defa denemesi var. Hastanın ciddi anlamda yumurtalar rezervinin azaldığını gördük. Tabii ben o esnada şansımız az ama ben hastada aslında işin gerçeği ben gerçekten de tüp bebek uygulamasını yapmak istemedim. Çünkü yumurta sayısı az olduğunda ben de orada bir başarıda biraz başarısız olma endişesi yaşadım. Ben de onlara sadece şunu söyledim. Eğer bana söz verirseniz tedaviye başlayabileceğiz. Tabii Osman'dan da söz aldım. Eşinden de söz aldım. Tabii eşinin de e, e, biraz obezitesi vardı, kilosu vardı. Biz kilo kontrolü için ilk öncesinde iki aylık bir kilomuzu düzene sokmak için bir tedavi başladık. Kilomuzu biraz daha vermesi için bir diyet programı hazırladık. Ve diyet programından sonra tabii bu aşamada da ona bir akupunktur seansları, daha tedaviye başlamadan. Çünkü hastada o kadar çok stres faktörü ön planda ki, çünkü hasta ciddi anlamda intihar düşünceleri olmuş. yedi defa ev ailesinden ayrıl, ayrılıp tekrar birleşmişler. Yani çok derin hikayeleri vardı, çok derin öyküleri vardı.
Hacire Hanım'ın Doktor Hakan Çoksuer'e ulaşması çevresindeki insanların yönlendirmesiyle olmuş.
Vallahi biri dedi bu hoca çok iyidir. Yani kim gidiyorsa yani tutuyor. Kim yapıyorsa tutuyor. E dedim hele tamam buna da gidelim. Yani herkes diyordu diğerleri gibi değildir. Bu daha şeydir. Yani ben de diyordum hele buna da gidelim belki tutar. Yani belki tutar. Yani bazı doktorlara, hocalara gidiyordum. Diyorlardı valla senin çocuğun, sen çocuk sahibi olamıyorsun. Zordur. Yani bilmiyorum. Yani onlar öyle dediği zaman ben geliyordum, ağlıyordum diyeyim. Bak onlar da ümidimi kestiler. Yani öyle. Ama Hakan Hoca yani o sürekli bana şey veriyordu, ümit veriyordu.
Tedavimize başladık. Tabii tedaviye başlamak istediğimizde bir türlü Osman tahlil <laughs> vermek istemiyor. Yani sperm tahlili bile vermek istemiyor. Çünkü inancını tamamen yitirmiş. Artık olmayacak. Gereksiz buluyorum. Hiç bana, ben bu tedaviden e, abimin zoruyla geliyorum şeklinde. Tabii e, biz de e, farklı örnekler göstererek, her şeyin nasip kısmet olduğunu söyleyerek ve gerçekten o da ikna oldu ve tedavi sürecine abisinin desteğiyle başladık. Sonra tüp bebek uygulamasına geçtik. Tabii yaşı ileri olduğu için biz ona doğal tüp bebek uygulaması yaptık ve e, aynı zamanda eşinden dolayı da e, yine aynı şeyde e, spermin genetik yapısını düzenleyecek tedavi biçimlerini planladık ve tüp bebeğimizi uyguladık. En sonunda tabii transfer aşamasında yaptık. Yine de tabii hala e, transfer aşamasında e, transfer edilip edilmediğini ve gerçekten de e, boş bir tedavi aldığımı falan hep sürekli dile getiriyordu. Ta ki gebelik testi yapıncaya kadar. Tabii gebelik testini yaptıktan sonra Osman'ın özellikle buraya gelip birisinin bana sarıldığını gördüm.
O da benim gibi yani düşünüyordu. Dedi inanmıyorum. Yani <laughs> eve geldiğimde de diyor inanmıyorum. Belki yani öyle diyorlar sana. Ümit veriyorlar sana. <laughs>
Hamileydi daha inanmadım. De, böyle düşük olabilir. Ama doğum yaptığımda
O da diyordu getirene kadar yani inanmıyorum.
ben getirene, getiremeye kadar ben inanıyorum valla.
Hiç inanmıyorum.
Ama doğum yaptı hemen.
Karnım büyüdüğü zaman diyordu hı, şimdi inanıyorum. <laughs> Şimdi inanıyorum ki sen hamilesin yani.
Sonrasında gebelik e, testi pozitif olduktan sonra kalp atışı için geldiğimde sadece Osman'ın gerçekten de orada çok e, şeyli olarak kahkaha attığını gördüm. Ve eşi bana şunu söyledi. Osman ilk defa bu kadar kahkaha atıyor. Çünkü gerçekten de bir evlat özlemini ilk defa yirmi altı yıldan sonra evlat özlemini gerçekten de gidermek ve bu şekilde bir evladın olduğunu hissetmek çok Osman'ı çok mutlu etmişti. Ve o kahkahalarla eşinin de tabii ki eşine de yansıtması gerçekten çok mutluluk vericiydi. E, olacağına inanmıyorlardı. Tabii olduktan sonra sadece bana bir şey söyledi. İçimde hala bile o kelimesi kulağımda, içimde bir şeyler geziyor. Acaba başka bir şey olabilir mi diye.
Bana sarılıp ağlıyordu. Ben şey yapmıyordum yani, o diyordu sen niye böyle soğukkanlısın, sen hiç ne tepki veriyorsun ne böyle yani seviniyorsun. E diyordum vallahi hiç inanmıyorum yani, gerçekten inanmıyordum ha. Diyordum yok tutmamış, yalandır, onlar bana yalan söylüyorlar <laughs> diye.
İşte eltim diyordu nasıl yalandır bak tutmuş işte diyorlar. Daha ne bekliyorsun? Dedim kucağıma almadan yani şey yapmıyorum. Heyecanlanmıyorum.
Doğum olduktan sonra e, şunu gördük. Osman'daki o duygusal an ve e, hıçkıra hıçkıra ağlaması ve sarılması gerçekten de çok e, ciddi anlamda e, beni de etkiledi. Çünkü şimdiye kadar hiç gülmeyen, hiç konuşmayan bir Osman vardı. Muhammed adında bebeğim, bebek doğduktan sonra hem Hacire Hanım'ın hem de Osman'ın hayatında ciddi bir renk kattığını gördüm ve bu da e, benim için ve bütün ekibim için çok büyük bir mutluluk kaynağıydı.
Diyorlar biz de inanmıyorduk ya. Diyorduk kusurlar sendedir. Ama bak oldu yani. Nasıl olduysa oldu yani bak. Hiç inanmıyorlardı onlar da. Yani kim inanıyordu yirmi beş yirmi altı seneden sonra çocuk sahibi olacaksınız. Yani hiç inanmıyorlardı.
Aileye katılan Muhammed Bebek'le birlikte hayata daha farklı bir gözle bakmaya başlamış Hacire Hanım ve Osman Bey.
Şimdi bir sürü fark var yani. Eskiden yani huzursuz, huzursuz, huzurlu değildik yani. Ama şimdi huzurluyuz. Hayatı seviyoruz böyle yaşamak istiyoruz da. Eskiden yani yaşamak istemiyorduk ama şimdi her şey değişti hayatımızda.
Doktor Hakan Çoksüer'le tanıştıktan sonra yaşam sevinçleri, yavruları Muhammed'le birlikte mutluluğu da kucaklayan Hacire ve Osman, aynı uğurda mücadele edenlere şöyle sesleniyor.
İşte Hakan abiye gitsinler diyorum. Yani onlara hep diyorum hele siz de buna gidin. Onların da olmuyor. İşte diyorum hele buna gidin iyidir. Bak benim oldu. yirmi beş seneden sonra oldu. Yani ben de hep ağlıyordum diyordum yok olmuyor. Böyle intihar edeyim, böyle yapayım, şöyle yapayım. Yani siz de benim şeyimdesiniz. Gidin yapın. Onlar da diyor düşünürüz. Gideriz.